Ne Beslesem kanalına hoş geldiniz. Ben Ethem.
Ben Eylem.
Bu videoda sizlerle beraber kedilerimiz için tırmalama kütüğü yapacağız. Karton kutudan. İşte bu delikli mukavva diye de adlandırılıyor. Biz kargolarla gelen karton kutuları kullanacağız. Bunları geri dönüşüme gitmeden önce bir kısa süreliğine bir kez daha kullanmak istiyoruz. Daha sonra zaten çok uzun ömürlü olmayacak. Bu kedilerimiz kullandıktan sonra yine geri dönüşüme kazandıracağız. Şimdi şöyle bir karton kutumuzu elimize alıp öncelikle ilk yuvarlamamızı yapacağız. Bunu internetten gördük. Biz de denemek istedik. Şu an ilk defa yapıyoruz sizlerle beraber. Şu pandemi sürecinde evdeyken hem vakit geçirmek için hem de kedilerimize evde bir ürün yapmak istedik. Şöyle şu şekilde sıkı yapmaya dikkat ediyor. Biraz şey oldu. Tekrar yapacağım. Hem de bir alışmış oldu. Yuvarlanmaya alışmış oldu. Şöyle ilk katlamamızı yapmaya başlıyorum. Az önce bir denedim. Çok gevşek oldu. Şimdi biraz kartonu ezerek yapmaya çalışacağım. Şu an bayağı sık oluyor. Ben ezerek yapıyorum. O zaten kendisi tekrar esneyecektir boşluklarda. Şimdi bu sıkı yaptığımız kartonu da kağıt bantıyla bantlayarak kaçmasını önleyeceğiz ve kat kat böyle devam edeceğiz. Biz kağıt bant, evde kağıt bant olduğu için bunu kullanacağız. Siz koli bandı da kullanabilirsiniz. Yine şu yerden başlayaraktan üstüne devam edeceğim. Sıkı yapmaya özen göstermeye çalışıyorum. Bir de şöyle üst tarafını dengeleyerek düz yapmaya çalışıyorum. Çok çıkıntı çıkarsa eğer kolay parçalanır diye düşünüyorum. O yüzden üst tarafını düz yapıp alt tarafını zaten hem sağlamlaştırmak için hem de dağılmasını önlemek için, düzlemek için tekrar işlemden geçireceğiz. Şimdi şurayı sararken sık olması için şöyle bantlayıp saracağım.
Şimdi biz bu kartonların kapak kısımlarından önce başladık kısa oldukları için. Daha sonrasında ise kartonun kenarındaki uzun şerit halinde kestik. Onları kullanacağız. Şimdi yine devam edelim. Bantlarla bantladığımız için biraz daha sıkı ve sağlam oldu.
Kartonları istediğiniz yükseklikte kesebilirsiniz. Biz 7,5 santimetre yüksekliğinde kestik.
Evet, şöyle
Çok yüksek olmasına gerek yok.
yaklaşık bir parmak uzunluğunda kestik.
Uzunluğunda.
Çok yüksek olursa daha fazla sarmak gerekebilir daha sağlam olması için. Böyle kısa küçük bir tırmalama kütüğü yapmaya çalışacağız. Tek bak şuralar da çok kayıyor. Onu alttan silikonlayıp sabitlememiz gerekecek.
Alttan bir... Evet.
Giderek kalınlaştı artık. Boyu yetmemeye başlıyor. Burada şu kağıt banta bayağı ihtiyaç duyacağız. Şunları da kendime çekeyim. Şöyle biraz banttan dolayı yırtılmış olanlar var. Burayı hem iç tarafa hem de alt tarafa getirerekten şu düz sağlam tarafını kullanmaya çalışıyorum. Şöyle şuradan devam edeyim. Onun üstüne çok yapışmadı. Şöyle biraz.
Şimdi şu ek yerleri biraz sanki sert sarmamı engelliyor gibi. O yüzden tam ek yerinden yapacağım. Biraz uzun bir kağıt bant kullanıp şöyle kutunun şurasına sabitleyeceğim. Evet, şimdi çok şişkinlik olmadı. Böylece biraz daha sıkı olacağını düşünüyorum. Tam başladığımız yere geldi artık. Kısa gelmeye başlayacak. Şunu göster. Evet, bayağı şöyle elimle baktığımda biraz büyüdü. Bunun iki katı kadar olsa yeterli olacaktır. Şimdi sarmaya devam edelim. Evet, kısa şeritleri yaptım. Şöyle elim kadar büyüklükte bir alanımız oldu. Şimdi bu şöyle uzun şeritleri kullanaraktan devam edeceğim. Büyüdükçe sıkılaştırmak çok kolay olmamaya başladı. Önce şurayı biraz yapıştırayım. Bantı da biraz uzun kullanıp tutunmasını sağlamaya çalışıyoruz. Şu ek yerinden yine devam etmeye çalışacağım. Biraz elim de yoruldu.
Şöyle elimden biraz büyük bir halkamızı elde ettik. Biz böyle bir boyut yapmayı düşündük. Daha kartonumuz var ama önce bir deneyelim bakalım oynayacaklar mı? Daha sonra tekrar daha büyüğünü yaparız. Siz isterseniz biraz daha büyütebilirsiniz. Fakat büyüttükçe artık şuralar daha gevşek olmaya başlıyor. Şimdi buralarda sıkılaştırmak için öncelikle etrafını kağıt bantla sardık. Sağlam olsun, çabuk parçalanmasın diye. Şimdi de bir tarafı şurayı mesela biraz daha kötü görünüyor diye alt yüzeyi yapabiliriz. Şura biraz daha güzel görünüyor. Şu alt yüzeyi de şimdi şu aralara çok şöyle oynamasın diye sıcak silikonla sabitlemeye çalışacağız. Şöyle de kendi halkamıza göre bir polar kestik. Burayı da sıcak silikonla bantlayıp yapıştırıp şöyle bir görünüm elde edeceğiz. Bu kenarları aslında daha da kütüğe benzer bir şekilde süsleyebilirdik. Şimdilik böyle bir görünümümüz oldu. Şimdi silikonlama işlemlerini de yapalım. Son halini sizlerle paylaşalım. Evet, bitirdik. Şöyle alt tarafını da yapıştırdık. İşte biz kağıt bantla yapıştırdık. Aslında böyle şu hem kahverengi hem karton kutuya hem de biraz ağaca benzer koyu kahverengi renginde bir koli bandı var. Aslında onunla yapsak kenarlar daha güzel görünebilirdi. Böyle yaptık. Şimdi bir denedik. Belki daha sonra tekrar daha büyük halini yapabiliriz. Kedilerimiz biraz kokladı, ilgi gösteriyor ama henüz oynama, tırmalama görmedik. Zaten genelde sabahları ya da uykudan uyandıktan sonra tırmalama ihtiyaçlarını karşılıyorlar. Bir de bunu şey olarak kullanıyorlar. Bu kedi nanesi, catnips denilen ürün ile içine yerleştirip böyle içine biraz serpip içine yerleşmesini sağlayıp onunla biraz daha ilgi çekici hale getiriyorlar. Kediler böylelikle biraz sürtünüp biraz tırmalayıp bununla vakit geçirebiliyor. Videonun burada sonuna geldik. Başka videolar için Kanalımıza abone olabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.